Merhaba arkadaşlar. Aşk Senzor kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Burcu Özbak'tan Yeni görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabımda birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını kararlarına kanal arkası görüntülerinden paylaşan Burcu Özberk'ten sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizlere de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup ve atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.